Merhaba. Bu video ne videosu biliyor musunuz? Bu saç bakım videosu. Neden? Çünkü evimdeyim ve normalde saç bakımında kullandığım her şey burada. Her şey. Şimdi duştan, banyodan yeni çıktım. Kafamda böyle pembe pembe Barbie saçma sapan bir havlu var. Normalde pembe sevmem, pembe tişört falan da giyiyorum. Neler oluyor bana hiç bilmiyorum, inanın. İnanın bana neler oluyor hiç bilmiyorum. Bakalım bakalım saçımıza. Her şeyden önce söylemek istediğim bir şey var ki kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle ilk defa geliyorsanız willkommen, hoş geldiniz. Şimdi şu an ne yapıyorum söyleyeyim. Saç bakımımı söylemem gerektiğini unuttum. Şimdi kıvırcık saçlı bir çocuk olduğum için karışabiliyor. Çünkü sadece banyo sonraları tarar bir kıvırcık saçlı insan saçını. Bunu asla unutmayın. Kıvırcık saçlı bir insan asla saçını taramaz. Bu da bitmiş, ahı gitmiş, vahı kalmış bunun. Elsiv'in altı mucizevi yağı. Buna genelde şey yapıyorum. Birazcık argan yağı sıkıp suyla karıştırıyorum. Yani normal saç açıcı sprey aslında şu an içindeki. İçinde ne var bilmiyorum. Gösterdim ama onu kullanıyordum. Genelde olmadığı zaman, argan yağı olduğu zaman argan yağı sıkıp su doldurup çalkalıyorum. Şey gibi bir tane şampuan taktiği aslında bu. Normal bir fırçayla saçımı tarıyorum. Zor bir süreç. Kafam gerçekten kafam yani şu an. Birazcık İsmail Y K'ya benzediğimi fark ettikten sonra İsmail Y K'yim yani şu anda başka hiçbir şey değilim. Şey yapıyorum. Bir karışım. O karışımı kafama fıt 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 yapıp fıt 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 havluyla kurutuyorum. Aslında bu kadar. Bu kadar yani. Bu karışımda bu Elidor'un belirgin bukleler, doğal hacimli belirgin bukleler, yedi yirmi dört şekillendirici bakım kremi neymiş bu? Bukle belirgin yirmi dört saat süren etki falan diyor. Şusu. Bunu normalde bu Pantene'in yağ terapisi argan yağlı eliksir. Eliksir diyor bu yani. Latinos iksir. Büyü. Büyücü bu. Kullanmayın. <laughs> Pantene. Oh my god. Tribe girmen yani şımarmadan nasıl, niye video çekemiyorum acaba? Niye hep şımarıyorum? Bir de bunu tamamen şans eseri yani rastgele bir şekilde buldum. Aynısının bende vücut kremi de var. Inecto'nun Inecto Naturals fıt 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 neymiş bu? Intensive Conditioning Coconut Hair Mask. Mask Capillary Intensive yani şeyle Hindistan cevizli saç maskesi. Ne işe yaradığını hiç bilmiyorum ama saçlarım, saçlarım iyi geliyor ya. Vegan dostuymuş bu arada. İlgilenene <laughs> söyleyeyim bunu. Necesini okuyacağımı bilemedim bu arada. Aa, ben bunu yanlış kullanıyormuşum. Durulanması gereken bir şeymiş ama durulamayınca yemin ederim daha güzel oluyor. Boş verin o yüzden. Durulanır mıymış ya saç maskesi? Karışımımı gösteriyorum. Birazcık. Çok korkuyorum. Bunu ha.
beş pıt. altı pıt olsun hadi. Saçınızın şeyine göre bu arada. <laughs> Miktarına göre tabii ki bunu uyguluyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş saymadım. Ama göz kararı bu da. Argan yağımızı koyduk. Elimden dökülecek diye çok geriliyorum. Saç maskemizden de bir miktar aldım. Yani bu kadar şey saça sürülür mü? Sürülüyor. Sonra bunları elimle böyle bir karıştırıp kafamı eğip bu tarz şeyler saçın dibine sürülmemesi gereken şeyler bana kalırsa. Çünkü yani direkt dibine daha doğrusu. Çünkü yağlandırıyor. Yağ sonuçta yani. <laughs> Allah'ım. Sonra da havluyla bir kurulayacağım. Aman Allah'ım. Bu kadar. Ama söyleyebileceğim, kıvırcık saçlı insanlara söyleyebileceğim birkaç ım, tip şeyim var. Eğer bukleleriniz, ama ortalığı dağıtmasaydım daha iyiydi. Bir saniye. Eğer bukleleriniz şeyse, böyle çok sık değil, benimki gibi ise daha doğrusu çok sık değil, dalgalı değil ama kıvırcık ve saçınızı daha kabartmayı tercih ediyorsanız, ki bana kalırsa kıvırcık saçlı bir insanın saçını kabartması kesinlikle çok daha güzel. Şöyle yapıştırmaları hiç anlam veremiyorum neden yaptıklarını. Sürekli kabartırım. Gece duş aldıysam e, bu şekilde asla yatmam. Islak saçla yatarım hep ama benim başım yok, siz kurutun. <laughs> Ama nasıl kurutun? Ben saçımı örüyorum. Balık saçı gibi tepeden. Ki e, çok saçmalaşmasın saçım. Islak yatıyorum ya sonuçta. Arkası düz oluyor örmediğim zaman. Yani böyle bir düzeliyor bir kısmı, bir kısmı dalgalı oluyor falan. Saçma sapan bir kısmı kıvırcık oluyor. Saçma sapan bir saç oluyor. O yüzden örüyorum, örüp yatıyorum. Sıkı ıslak örüyorum. Ee, öyle uyuyorum. Siz o şekilde ördükten sonra kurutup uyursanız da aynı şey olacaktır. Sabah uyandığımda örgüyü açıp argan yağı şey yapıp kabartıyorum yine saçımı. O zaman da çok güzel oluyor. Bir gün daha öyle yaparım belki. Sabahlı akşamlı saç bakımı <laughs> falan böyle. O zaman da çok güzel oluyor. Saçım aslında başka hiçbir şey kullanmıyorum. En çok kullandığım şey ve hayatımda en çok yeri olan şey argan yağı. Yani Fransa'da bu saç maskem ve Elidor'unki yok çünkü unutmuştum buradan giderken götürmeyi. Ee, ama argan yağım var. Onu mutlaka <laughs> bir yerden nereden olursa olsun bulup kullanıyorum çünkü çok güzel bir şey. Gerçekten daha önce kullanmadıysanız ki olabilir. Ben de iki üç sene öncesine kadar kullanmadım. Olabilir. Ha, diyelim ki sabah çıkmadan önce duş aldınız, saçınızı kurutmadan yapamıyorsunuz. Saçımızı kuruttuğumuzda kıvırcık saçlı insanları biz ayırıyorum. Kıvırcık saçlı olanlar ve olmayanlar diye. Ee, biz kuruttuğumuzda saçımızı kabarıyor yani. Aslan Kral'a benziyor, Mufasa'ya benziyoruz gibi <laughs> bana Mufasa diyenler oluyor. Kuruttuğun zaman daha çok düzleşiyor ve saç daha çok kabarıyor.
Bunun da çözümü ee, bende var mı acaba? Bizde kesin vardır ya. Anne! Üzgünüm, bizde yokmuş. <laughs> Yani bir şey olmuş, kırılmış, o yüzden yok yani, bulamadım. Aradım bütün evde. Ee, onunla da hani böyle nasıl bir şey olduğunu göstereceğim zaten. Onunla da bu şey şu bu şekilde bir şey var tipi. Ee, saç kurutma makinesinin ucuna takıyorsunuz. Kurutma makinesi şu. Tamam mı? Bu bir saç kurutma makinesi. Saç kurutma makinesi izleyenler. Ee, buraya takıyorsunuz, böyle bu şekilde bir şey oluyor. Görmüşsünüzdür mutlaka ya. Allah'ım çıldıracağım. Şu şekilde şu hareketlerle kuruttuğunda ya kurutuyormuş gibi de beklemem peki. Zaman da çok güzel oluyor. Ee, sanırım bu kadar. Söyleyeceklerim size. Önerebileceğim şeyler, kıvırcık saçlıysanız saçınızı boyatmayın kesinlikle. Çünkü e, eğer buklelerinizi seviyorsanız saçınızı boyatmazsınız. Bu kadar söylüyorum. Çünkü e, annemin saçı da benimki gibiydi ve şu an her gün fön çekmek zorunda kalıyor. Çünkü saçı çok yıpratıyor ve e, bukleleriniz saçınız yıprandığı için düzleşiyor. Ve böyle ne dalgalı, ne kıvırcık, ne düz, saçma sapan bir saç modeli ortaya çıkıyor ve hani boyattıysanız daha önceden de hani onun uzamasını bekleyip kestirdiğinizde normal haline geliyordur. Sonuçta kökü sizde bir şey ama yazık günah yani saçınız arkadaşlar, boyatmayın deyip bir hafta sonra saçımı boyatıyormuşum falan. Çok komik olmaz mı? Ee, bu kadar. Bu kadar. Bu video bu kadar. Bu videoyu bayağı istemiştiniz. O yüzden e, video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Ee, sağlıklı kalın. Bunu söyleyeceğim. Bu, bu kadar söyleyeceklerim. İyi akşamlar. Saygılar.